Arkadaşlar hepinize merhaba. Biliyorsunuz ki son zamanlarda çok fazla konuştuğunuz o konu var. Matematik sorusu iptal olur mu? Yani o matematik sorusuna ilgili çok fazla konuşuldu ama bakanlığın yani o şikayetlere göre şikayet edenlere verilen cevaplar var. Bakalım o cevaplar neler? Biz şunu kesinlikle söylemedik. Yani LGS öğrencisine uygun bir soru değildir demedik ama sorunun hatalı olduğunu söyledik. Çünkü yani her yöne çekilebiliyor. Yani eksik olduğunu söyledik ve eksik de kesinlikle. İşte yani ne bileyim bir belirtebilirsin, pozitif diyebilirsin veya işte santim olarak söyleyebilirsin ki ben soruyu yansıtacağım zaten, bakabilirsiniz o soruya da. Bilmeyenler için söyleyeceğim. Arkadaşlar bu soruyu kilometreden de çözebilirsin, herhangi bir şeyden de çözebilirsin ama onların düşüncesi çok farklı demek ki öğrencilerle hiç yani bilmiyorum, sıkıntı. Onunla ilgili şöyle bir cevap gelmiş. Yani birçok kişiye cevap gelmiş. Ben şunu okumak istiyorum. Söz konusu soru 2020 sınavla öğrenci alacak ortaöğretim kurumlarına ilişkin merkezi sınav ve başvuru kılavuzunda 8. maddesinde belirtilen her alan için 8. sınıfın sınavı esas derslerinden 2019-2020 eğitim öğretim yılı 1. dönem sonu itibariyle öğretimi tamamlanan konu ve kazanımlara göre öğrencinin okuduğunu anlama, tamam, yorumlama, sonuç çıkarma, problem çözme, analiz yapma, eleştiriler düşünme, bilimsel süreç ve benzeri becerilerini ölçecek nitelikte sorular yer alacaktır. İfadesine uygun olarak matematik dersi öğretim programının M8 1 3 2 tam kare olmayan kareköklü bir sayının hangi iki doğal sayı arasında olduğunu belirler. Yani aslında kazanım sayısı şeyini veriyor arkadaşlar. Yani numarası diyelim, kazanımını vermiş ve M8 1 1 2 2 üslü ifadelerle ilgili temel kuralları anlar, birbirine denk ifadeler oluşturur, kazanımlarına uygun olarak hazırlanmıştır. Sonuç, test maddesinde itirazınıza konu olacak hata ya da eksiklik yoktur. Test maddemiz 8. sınıf öğrencilerin yanıtlayabileceği düzeyde olup bilimsel geçerlik, madde yapısı ve dil ve anlatım yönünden doğrudur demiş. İlginç. Evet, bu şekilde bir yorum gelmiş arkadaşlar bu soruya. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir açıklama gelmiş matematik kurulundan. Yani Milli Eğitim'e bağlı matematik kurulundan bu şekilde bir açıklama gelmiş. Tabii ki devam, yani açıklamanın devamı gelecek midir? Kesinlikle gelecektir. Çünkü çok fazla şikayet oldu, çok fazla şeyler oldu. Yani soruyla ilgili sıkıntılar yaşayanlar oldu ve bunu şikayet edenler oldu. Onun için de bu şekilde açıklama yapmak zorundalar zaten. Bu şekilde açıklamalar geliyor. Kim şikayet ettiyse ona yollanılıyor. Mesela A kişi şikayet etti diyelim. Ona hemen şey geliyor. O ilgili, o soruyla ilgili bilgiler geliyor. Diyor ki bu şekilde bu şekilde okuduğumuz gibi bunun gibi bilgiler geliyor. Arkadaşlar bu bilgiyi de zaten aşağıda, ya bilgiyi aldığım yerin kaynağını zaten sizlere belirteceğim. Oradan aldım diye kaynağını göstereceğim sizlere de. Oradan da kontrol edebilirsiniz, teyit edebilirsiniz, bakabilirsiniz.
Arkadaşlar bu şekilde yani soru iptal olmuyor. Soruda sıkıntı yokmuş ve soru devam edecek. Yani 800 yapanlar sevinsin. Ama 1000 yapanlar işte üzülebilir mi bilmiyorum. Hiç ya boş bırakanlar da sevinebilir. O yönde sıkıntı yok. Evet, bu şekilde bilgiler geldikçe ben sizlere ulaştırmaya çalışıyorum. Bu bilgilere ve yani devamını, yani farklı bilgiler gelirse bu şekilde sizlere ulaştıracağım. Sizler de bu videolardan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, tabii videoyu beğenirseniz çok çok mutlu oluruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.